Arazideki ceviz tarlalarına bak. Ceviz tarlası oluyor. Şu yeşiller bile çok
Biliyorum.
Okuyun da.
Aynen devam Böyle bir şey yaparız.
Orada sivil hava çok olsun gidersin de. Diyorum ya ben varım. Niye yarıyormuş lan? Her şey Uğur Böcekler lan almayacağım. Ben muhtar olayım vallahi buraya altına alırım. Yemin ederim bak. Çünkü bütün insanlara faydası var. Bak şuna bak. Bir tane şekeleyen üstünde bu kadar. Sınır meselemiz bu arazi. Şu görmüş olduğunuz köy Çömlekçi Mahallesi. Şu aşağıdaki de Akdere. Burası Yaşar Karayel'in aynı zamanda oğlu Kayseri Milletvekilimiz Emrah Karayel'in köyü. Bu iki köy arasında 50-60 yıldır su problemi vardı. Suyu çözdüler. Suyun bir kısmını oraya verdiler. Bir kısmını bize verdiler. Şimdi suyu aldıktan sonra da bu köyün arazisiyle alakalı bir sıkıntı çıkmaya başladı. Bizim bu gördüğümüz arazideki bütün tarlaların tapusu Akdere köyünün üstüne çıkıyor. Yalnız bizim bu arazimizin tapusunu Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül döneminde, şimdiki Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Başbakandı, İçişleri Bakanı Beşir Atalay'dı. Bu arazinin sınırı bize verilmişti. Sınırlar bizimdi. Şimdi sınırlarımızı, tarlalarımızı hepsini oraya Akdere köyüne aktarılmış. Kim nasıl nereden olduğunu hiç kimse bilmiyor. Bizim en ufak bir tarlamızda bir sorun çıksa Talas'ta olmamıza rağmen gidip Tomarza'dan çarpmamız gerekiyor. Bundan dolayı aşırı şekilde köylü sıkıntı halinde. Bundan dolayı buna işte yetkililerin bilmesini istiyoruz. Biz artık bu olay nasıl çözülecek, nereden çözülecek, hangi kim yapıyor bunu, nasıl dönüştürecekler bilmiyoruz. Biz bundan dolayı devletten yardım bekliyoruz. Şu anda sınırlarımız belediyeye geçmeden önce köy olarak bizimdi.
Talas Belediyesi'ne geçtikten sonra şu anda bizim sınırlarımız komple Akdere'den çıkıyor. İşlemlerimiz Tomarza'dan yapılıyor. Bizim tarlalarımızın işlemleri Tomarza'dan. Benim dedemin bir tane tapulu tarlası var. Mahkemelik şu anda satılacak. Dayılarımla annemin mal bölüşümü, miras bölüşümü var. Bu tarlanın 3 tanesi bizim köyden çıkıyor. Bir tanesi dedemin 4. tarlası Akdere köyünden çıkıyor. Şimdi resmi kurumlar belge istediğinde Tomarza'dan istiyorlar bu sefer. Her türlü ikilemde kaldık. Bizim köy halkı çok mağdur bu konuda. Hayvanlarımız sıkıntılı. Bir sürü hayvan var. Bu dağa sığmıyor şu anda hayvanlar. Yarın bu tarla sınır bu adamsa diyecek ki hayvanlar bizim diyecek. Burayı geçmeyin dediği zaman iki köyün arasındaki hilafet biraz daha yoğunlaşacak. Kavga, dövüş her zaman bu devam edecek. İki köyün arasındaki toplum huzuru da bozuluyor bundan dolayı. Sınırlarımızdaki tapularımızın geri aynı eski düzene döndürülüp tarlalarımızın sınırımızı verdikleri zaman bir sıkıntı yoktu zaten. Aslında köylüler aralarında sıkıntı yok. Resmiyetten oluyor. Bunu kim yapıyor, el altından nasıl oynuyorlar bilmiyoruz. Hiç kimse ilgilenmiyor. Birisine söylediğin zaman bizim gücümüz yetmez diyorlar. Devletle karşı karşıya gelirsiniz diyorlar. Devlet kimdir, nedir biz anlamaz olduk artık yani. Kimsenin aklı yetmiyor bu konulara. Devlet dediğiniz zaman devlet başımızdakiler değil mi? Bizi yönetenler değil mi? O zaman bu sorunu iki köy birbirine savaş haline getirmektense barıştırıp bu sınırı eski, yani bundan bin yıl olmuş bir köy burada kurulalı. 1000 yıldır duran köylünün arasına bir sınırı oynayarak niye bir hilafet sokuluyor ki? Bu sefer de biz muallakta kalıyoruz. Çömlekçi köyüne mi ait? Yok diyorlar, Çömlekçi köyüne ait. Peki diyoruz nasıl olacak? Resmiyette öyle olmuş. Tapu çalışma alanı adı altında 10 yıldır bu böyle devam ediyor. 10 yıldır da geçti. Madem tapuysa kaç yıl sürüyor bir tapunun çalışması? Burada 5000'e yakın tarladan bahsediliyor. Resmi olarak tam bilmiyorum. 5000 tane tarlanın içinde bir tane Akdere köyünün bir tane tarlası yok. Şu anda çektiğiniz alan hepten Çömlekçi'nin. Buralar şu anda sınırdan gösterdiğimiz alan şu ilerisi. Ta öbür taraftaki olan sınırımız şimdi ta şuraya geçmiş mesela. Bu alandaki tarlanın hepsi Çömlekçi'nin. Biraz önce gördük aşağıdaki hayvanlar Çömlekçi'nin. Bu gördüğümüz alandaki ekim yapan, dikim yapan, tarım yapan insanlar hep Çömlekçili. Ama Akdereli burası bizim diye iddia edecek yani. Ha o insanların da bilgisi yok belki. İçinde birkaç kişi uğraşıyor ama o uğraşanlar da bilmiyoruz ama siyaset gibi geliyor. Siyasi hesaplarla yapıyorlar gibi bize geliyor. Evet, şu anda Çömlekçi'nin arazisindesiniz ama Akdere'den çıkacak tapunuz şu anda. Mesela şu anda bu araziye Akdere sahip çıkabilecek. Nereden dolayı çıkıyor? Siyasi oyundan. Bir tane 1 metrekare tapulu alanı yok burada Akdere'nin. Ama biz Büyükşehir Belediyesi'ne bağlandıktan sonra nasıl oldu, ne yaptılar bilmiyoruz. Şimdi Akdere'den çıkıyor tapularımız. Tabii sürekli karışık. Köy halkı hepten aynı, huzursuz şu anda. Benim annemin veraset malı var, şu anda davalık var. 7. aydan beri Akdere köyünde gözüken bir tarladan dolayı Tomarza'dan bilirkişi heyetinden tarlanın keşif raporunu istiyorlar. Halbuki normalde Talas'tan çıkması gerekiyor. Çıkmıyor. Her şey uzuyor. Bir tane bu davada değil. Acil çözüm bekliyoruz bundan dolayı.